Mücahit Birinci denen arkadaş gider. Bu giden arkadaş Murat Kapki ile konuşur ve otuz bir Temmuz iki bin on beş günü ve Murat Kapki'ye birazdan her birinizin tanık olacağı bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de iki milyon dolar vereceksin. Buradan seksen iki milyon T L. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin. Ben de zaten senin tüm medyadaki elin ayağın olacağım, bu işi hallederiz dedim. Ben ona Fuat Uğur, Cem Küçük ve Nedim Şener devamlı benim hakkımda yalan dolan yazılar yazıyor ve konuşuyorlar dedim. O da hepsi bende, sen merak etme, hepsini ben halledeceğim dedi. Tüm bunların üzerine kesinlikle böyle bir ifade vermeyeceğimi söyledim. Benden hem böyle bir ifade vermemi hem de iki milyon Amerikan doları vereceğim dediğimde bana bu işler böyledir dedi. Ben kabul etmiyorum dediğimde ayağa kalktı. Elimi sıktı, kapıya gitti. Sonra ben son olarak bunları söylemezsem çıkamıyor muyum yani dediğimde senin tercihin bu yönde oldu dedi. Beni dışarıya çıkarmak vaadiyle yalan ifade vermeyen kişi hakkında şikayetçiyim diyor. Avukatımın yapacağı başvuru diyor. Avukat da o başvuruyu yaptı.